Atom altı parçacıklarla ilgili yargılarından hangileri doğrudur? bir. Leptonlar temel parçacıklardır. Temel, tekil, noktasal parçacıklar olarak da ifade ediliyor. Leptonlar temel parçacıklardır. Doğru. Yani daha alt parçacığa bölünemeyen parçacıklar. iki. Kuarklar doğada serbest halde bulunabilirler. Arkadaşlar kuarklar hiçbir zaman serbest halde bulunamazlar. İkili veya üçlü bir araya gelirler. Ondan dolayı iki yanlıştır. üç. Hadronlar kuark yapılıdırlar. Evet, hadronlar ailesi üçlü ve iki kuark, ikili olmak üzere kuarkların bir araya gelmesiyle oluşmuş baryonlar ve mezonlar ailesini oluşturur. Yani hadronlar kuark yapılıdırlar. Doğru. Cevap bir ve üç, yani C seçeneği doğrudur. X ve Y atom altı parçacıkların kuark yapısı aşağıdaki şekildeki gibidir. Buna göre X ve Y atom altı parçacıklarının ait oldukları parçacık sınıfları aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir şeklinde soruluyor. Arkadaşlar üçlü kuarkların bir araya gelmesiyle oluşmuş, üç kuarkın bir araya gelmesiyle oluşmuş aileye biz baryon ailesi diyoruz. O zaman X bir baryondur. Y ise iki kuarkın bir araya gelmesiyle bir kuark ile farklı bir kuarkın karşıt parçacığının bir araya gelmesiyle oluştuğu için mezon ailesine girer. O zaman mezon grubuna dahil bir e, parçacıktır. O halde cevabımız B seçeneği doğrudur. Aşağıda bazı temel kuvvetler ile bu kuvvetlerin taşıyıcı parçacıkları verilmiştir. Kuvvet çeşitleri ile kuvvetin taşıyıcısı olan bozonlar eşleştirildiğinde hangi bozon dışarıda kalır şeklinde sorulmuş. Elektromanyetik kuvvet. Elektromanyetik kuvvetin kuvvet parçacığı yani etkileşim parçacığı arkadaşlar fotondur. Foton dışarıda kalmadı. Güçlü nükleer kuvvet. Güçlü nükleer kuvvet gluon dediğimiz bir kuvvet parçacığı eşlik ediyor arkadaşlar. Gluon. Yine kütle çekim kuvvetinin kuvvet parçacığı gravitondur. O halde graviton da gitti. Yine zayıf nükleer kuvvetin kuvvet parçacığı V ve Z bozonlarıdır. V ve Z bozonları da gitti arkadaşlar. Higgs bozonuna baktığımız ise Higgs bozonu Tanrı'nın parçacığı olarak da ifade ediliyor. Yani enerjiden madde üretimine eşlik eden parçacığa biz e, Higgs bozonu diyoruz. O halde dört temel kuvvet arasında yer alan kuvvet parçacıkları değildir. Onun için cevabımız B seçeneği doğrudur. Aşağıda bazı atom altı parçacıklara parçacık ve sınıfı yapısındaki kuark sayısı tablosu şekildeki gibidir. Buna göre tablonun doğru olarak doldurulmuş hali aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi birinci A seçeneğinden başlayalım. Elektron parçacık sınıfı lepton mu? Evet. Yapısında kuark var mı? Hayır. Evet, bu doğru yazılmış. Proton parçacık sınıfı mezon mu? Hayır. Proton bir baryondur arkadaşlar. Yanlış. Elektron lepton mudur? Evet. Yapısında kuark var mı? Hayır. Yanlış. Elektron lepton mu? Evet. Yapısında kuark var mı? Yok. Proton mezon mu? Hayır. Proton bir baryondur. Yanlış.
D. Elektron bir mezon mu? Hayır, yanlış. E. Elektron bir lepton mu? Evet. Proton bir baryon mu? Evet. Yapısında kuark sayısı üç mü? Evet. üç kuarkın bir araya gelmesiyle oluşmuş. Yani iki U kuark bir D kuark bir araya gelmiş. Piyon bir mezon mudur? Evet. İkili kuarkın bir araya gelmesiyle mi oluşmuş? İki kuarkın. Evet. O halde hepsinin doğru olduğu seçenek E seçeneği olmalı. Aşağıdakilerden hangisi kuvvet taşıyıcı parçacık değildir? Arkadaşlar dört tane temel kuvvetimiz var. Güçlü nükleer kuvvet, kuvvet parçacığı gluondur. iki. Elektromanyetik kuvvet, kuvvet parçacığı fotondur. üç. Zayıf nükleer kuvvet, kuvvet parçacığı V ve Z bozonlarıdır. dört. Kütle çekim kuvveti, kuvvet parçacığı gravitondur. Nötrino bir kuvvet parçacığı değildir. Bu bir parçacıktır. Onun için cevap C seçeneği olmalı. Bir fizik öğretmeni atom altı parçacıklar konusunda aşağıdaki tabloyu tahtaya çizmiş ve bir, iki, üç kutucukları öğrencileri doldurmasını istemiştir. Buna göre bir, iki, üç nolu kutucuklara yazılması gereken parçacık sınıfı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar burada bakın yukarı aşağı tılsımlı, ga, garp, garip, üst alt şeklinde e, kuarklar yazılmış. Yani bir nolu ifadenin kutucuğun kuark olması gerekiyor. Burada altı çeşit kuarktan bahsedilmiş. İki nolu kutucuğa baktığımızda elektron, müyon, tau, nötrino dediğimiz bunlar leptonlar ailesi sınıfına girer. O halde ikinci kutucuğa leptonlar yazılması gerekiyor. Üçüncü kutumuza baktığımızda piyon ve kaon bunlar mezonlar ailesi grubuna girer. Yani üç nolu kutucuğun mezonlar şeklinde olması gerekir. Hepsini sağlayan D seçeneği doğrudur. Evrende gerçekleşen tüm olayların temelinde aşağıdaki temel kuvvetler bulunmaktadır. Buna göre bir, iki, üç, dört nolu kuvvetlerin şiddetlerinin büyükten küçüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisi gibidir? Arkadaşlar en güçlü kuvvet, en büyük şiddeti olan kuvvet güçlü nükleer kuvvet, sonra elektromanyetik kuvvet, sonra zayıf nükleer kuvvet, en düşük şiddeti olan da kütle çekim kuvvetidir. O zaman güçlü nükleer kuvvet bir, yani dört ile başlayacak arkadaşlar. dört, dört diyelim. Sonra elektromanyetik kuvvet gelir sırada. iki, ikiyi yazmamız gerekiyor ikinci sıraya. Sonra üçüncüsü zayıf nükleer kuvvet, üçü yazmamız gerekiyor ve en küçük kuvvetle kütle çekim kuvveti olduğu için sonuncusu bir olması lazım. Demek ki şiddeti büyükten küçüğe doğru sıraladığımızda C seçeneği doğru cevap olmalı. Bazı temel kuvvetler ve temel kuvvetlere ait açıklamalar aşağıda verilmiştir. Buna göre kuvvet çeşitleri ile açıklamaların doğru eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisidir şeklinde sorulmuş. İlk olarak yüklü parçacıklar arasındaki etkileşimleri sağlayan kuvvet olup fotonlar tarafından taşınır. Bu arkadaşlar elektromanyetik kuvvetle eşleştirilmeli. Radyoaktif bozunum sırasında kuarkların eşitlerinin değişmesi sonucunda bazı parçacıkların çekirdeğin dışına itilmesini sağlayan kuvvettir. Buna zayıf nükleer kuvvet diyoruz. Atom çekirdeğin kararsız olduğu durumlarda ortaya çıkan kuvvettir. Yani iki ile eşleşmesi lazım. Gezegen, yıldız ve galaksileri bir arada tutan kuvvettir. Bu da arkadaşlar kütle çekim kuvveti olduğu için bir ile eşleşmesi gerekiyor. Yani hepsini sağlayan B seçeneği doğrudur. Bazı atom altı parçacık ve karşıt parçacıklar aşağıda verilmiştir. Buna göre bir iki üç nolu eşleştirmelerden hangileri doğrudur? bir. Proton. Protonun karşıt parçacığı karşıt protondur. Doğru. iki. Elektron. Elektron karşıt parçacığı pozitrondur. Yanlış. üç. Nötron karşıt parçacığı karşıt nötrondur. Yanlış. Demek ki doğru olan yalnız bir, yani A seçeneği. Güçlü yani yeğin çekirdek kuvvetle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? bir. Çekirdekteki nükleonların dağılmamasını sağlar. Atom çekirdeğinin dağılmadan bir arada durmasını sağlayan kuvvete biz güçlü nükleer kuvvet diyoruz. Tabi çekirdekte proton ve nötronlara toplamda nükleon diyor, deniliyor. O halde çekirdekteki nükleonların dağılmamasını sağlar. Doğru. iki. Taşıyıcı parçacıkları gravitondur. Arkadaşlar graviton kütle çekim kuvvetinin kuvvet parçacığıdır. Yoksa güçlü nükleer kuvvetin kuvvet parçacığı gluondur. üç. Etki mesafesi sonsuzdur. Hayır, etki mesafesi çok çok küçüktür arkadaşlar. Çünkü atom çekirdeği mesafesindedir. Ondan dolayı sonsuz demek yanlıştır. E, o halde yalnız bir doğru cevap A seçeneği olmalı.